Melisciğim, ne yapıyorsun burada anneciğim?
Kumbaralarımdaki paraları saymaya çalışıyorum ama sayamıyorum.
Aa, öyle mi? Bir saymaya başla bakalım. Bayağı da kumbaram var yalnız.
Tamam.
Anne sonra benimkileri de sayalım mı?
Tamam bebeğim, seninkini de sayar abla.
Ben sayayım kendimkini, tamam mı anneciğim?
1, 2.
Anne biliyor musun? Bu arada biraz da benim.
Ya anne ya, bir şey sorabilir miyim? Ben bunları sayamıyorum.
Evet.
Daha 3 kutu var.
Oo.
Ve bunlar çok ağır.
Oo, evet, onu eminim.
Ben bunu bir yıl.
Bir yıldır biriktiriyorsun değil mi?
Evet. Bu 2 sene, bu 3 ay oldu. Ama bunlar çok ağır.
Tamam.
Ben bunları nasıl sayacağım?
Peki Melis'ciğim, o zaman evet, zor bunları saymak. Bu konuyla ilgili babanın güzel bir fikri vardı bir ara. Hala devam ediyor mu o fikri? Bir soralım mı babana?
Baba, bir şey sorabilir miyim?
Sor babacığım.
Baba, ben bu paraları sayamıyorum. Daha 3 kutu var. Hep bunlar çok ağır.
Evet, babası tek tek saymaya başladı ama o kadar çok ki ben bunun hepsini bir anda nasıl sayacağım?
Bunları sayamıyorum.
Çok gözümde büyüyor, çok zorlanacağım diyerek düşündü.
Evet baba, ama ben bunları nasıl sayacağım? Daha 3 kutu var.
Ben size söyledim paraları biriktirmeyin, hepsini bana verin diye.
Olmaz.
Olmaz. Biz bunlarla oyuncak alacağız.
Peki babası, bununla ilgili kolay bir yöntem ya da bir fikrin olabilir mi bizi bu işimizi kolaylaştıracak?
Ne yapsak acaba kolay olabilir ki?
Babası, ben daha önce senin bir fikrin...
Para sayma makinesi mi yapsak acaba?
Olabilir.
Aa, o da nedir?
Olabilir.
Ben bir yerde görmüştüm, parayı saymak için yapmışlardı.
Nasıl bir şey bu?
Yapınca görürsünüz o zaman.
Tamam.
Öyle mi? Peki bu bizim işimizi kolaylaştırır mı gerçekten?
Muhtemelen kolaylaştırır. Paraların hepsini ayırıyor çünkü.
Oo, süper bir şey.
Oo, çok güzel.
O zaman biz heyecanla bekliyoruz. Bize yapar mısın babası?
Evet.
O zaman ben de yapmaya başlıyorum şimdi, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Evet.
O zaman yaptığımda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Hemen yapılıyor şimdi o zaman.
Videomuza geçiyoruz.
Evet.